Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Umarım her şey yolundadır sizler için. Bugün sizlerle beraber Bitcoin ve altcoin'lerde neler oluyor bunlarla ilgili konuşuyor olacağız. Sonunda söyleyeceğim şeyi başta söyleyeyim. Lütfen arkadaşlar kanala abone olmayı ve aynı zamanda videoyu beğenmeyi ve aşağıya yorum atmayı unutmayalım. Çünkü bunlar kanalın ilerlemesi için önemli şeyler biliyorsunuz. Bugün çok acayip bir gün arkadaşlar. Rüzgar resmen yemin etmiş evi uçuracağım diyor. Yani çöp kutusunu falan devirdi evin önündeki. Çok tuhaf yani. Hakikaten herhalde 80-90 kilometre hızla esiyor. Değişik yani. Umarım bir şey olmaz. Şimdi arkadaşlar dün çok güzel bir yükseliş gördük, değil mi? Yani dünkü yükselişi hatırlarsanız gerçekten dün akşam güzel bir yükseliş gördük. Hatta buradan da görebiliyorsunuz. Fakat sonrasında bir tabii ki toparlanma hareketi geldi. 89.000 seviyesine geri geldik. Burada 89.600'ler civarı var. Arkadaşlar bu civarlardan tekrardan geri yukarıya doğru çıkabileceğimizi düşünüyorum şu anda. Fakat dünkü hareket bakın gördüğünüz gibi dün 88 binlerden hatta 88 bin, evet 88 binden gelmişiz doğru. 88 binden gelen bir hareketimiz vardı. Bu çıkış trendindeki megafon paternini bozacak diye beklerken ben bakın buradaki tepe noktasıyla eşleşti. Yani şöyle bir hareket yaptı açıkçası. Yani bizim şu an elimizdeki megafon paternini o yüzden bu şekilde revize ediyorum. Buraya getiriyorum şu anda gördüğünüz gibi gözünüzün önünde. Aşağıdaki ise biraz değişik duruyor. Niye böyle duruyor bu? Bir dakika. Ona da bir bakmam lazım. Evet, böyle durması gerekiyor. Megafon paterninde devam ediyoruz arkadaşlar aslında o yüzden. Yani dünkü hareket güzeldi ama maalesef istediğimiz gibi bir çıkış gerçekleştirmedi yukarı yönlü. Yani daha doğrusu burayı kıramadı yukarı yönlü, öyle demek istiyorum. Yoksa ki güzel bir çıkış olmadı mı? Evet oldu. Peki buradan yukarıya sekebilir mi? Evet sekebilir. Yani 89.600 seviyesi önemli bir seviye. Şu anda da o seviyedeyiz açıkçası. Biraz altına kırdı, tekrar yukarıya çıkarttılar. Bugünkü gün içerisindeki hareketleri önemli arkadaşlar. Bugün zaten cumartesi. Cumartesi ve pazar günleri biliyorsunuz arkadaşlar fazla bir şey olmuyor. Benim tahminim bu görmüş olduğunuz aralıkta bu iki gün boyunca fiyat dolaşacak. Yani aşağıya salabilirler mi? Tabii ki salabilirler. Yani net bir şey söylemek imkansız ama normal şartlar altında bizim beklentimiz böyle olması lazım. Çünkü biliyorsunuz cumartesi pazar günleri bir şey olmuyor genel anlamıyla. Cumartesi pazar bir şey olmadığı için de yine altcoin'lerde belki ufak tefek artışlar görebiliriz. Çünkü dominasyonu salıyorlar. Dominasyonu salmaya devam ederlerse altcoin'lerde bir artış görebiliriz. Ama Bitcoin'de bir ciddi çıkış görmeyi beklemiyorum açıkçası. Düşüş bekliyor muyum diye soracak olursanız düşüş de çok fazla beklemiyorum ama sanki burada zaten düşebileceği maksimum noktaya düşmüş gibi. Şöyle baktığınız zaman arkadaşlar Şu şekilde baktığınız zaman buradan bir almış alacağını zaten sanki buraya kadar getirebilirler gibi gözüküyor. Yani bu iki gün içerisinde arkadaşlar minimum ve maksimum noktayı belirlemeye çalışıyorum aslında. Burası sanki minimum nokta gibi gözüküyor. Yani 89.100'ler, 200'ler gibi düşünün. Bu civarda sanki en dip noktaya gideceğiz gidersek. Onun dışında en tepe nokta olarak da 90.300 seviyesini görüyorum şu an için arkadaşlar. Bunun üstüne çıkacağımıza çok fazla ihtimal vermiyorum. Önümüzdeki hafta ise arkadaşlar özellikle ayın 5'inden itibaren değişimler görme ihtimalimiz var. Çünkü ISM verisi açıklanacak. ISM verisi şu anda bizim en çok takip ettiğimiz business cycle döngüsünü oluşturan veri olduğu için arkadaşlar buna dikkat etmemiz gerekiyor bundan sonrasında. Yani pazartesi ve çarşamba günü iki farklı ISM verisi açıklanacak. O yüzden bu iki verinin markete yön verebileceğini, belki hatta düşüş trendini kırabileceğimizi, artık tam anlamıyla kırabileceğimizi düşünmeye başladım şahsen. Peki normalde biz nerede kırılacaktık arkadaşlar? Kırılımı nerede yaşayacaktık? Görüyorsunuz arkadaşlar, 90.300 seviyesinin üzerinde günlük kapanışlar yaptıktan sonra, iki gün üst üste kapanış yaptıktan sonra yukarı yönlü gideceğimizi düşünüyorum şahsen. Ama burada da görmüş olduğunuz gibi bir yani megafon paterninin üst kısmı var. Burayı da aşmamız gerekiyor açıkçası. Yani onu da söylemem gerek. Yani burayı aşmadan da istediğimiz kadar buralarda bir yerde kapatalım. Çok fazla bir şey ifade etmiyor. Burayı aşmamız önemli arkadaşlar. Nereye denk geliyor? Yani 91.300-400 ila 92.000 arası diyebiliriz. Evet. Bunun dışında Ethereum iyi durumda Ethereum. Bakın arkadaşlar tekrardan yukarı doğru çıkacak gibi duruyor. Bu iki gün dediğim gibi yatayda hareket yaparsa Bitcoin, Ethereum'da ve altcoin'lerde çıkış görme ihtimalimiz var. Çünkü dediğim gibi dominasyonu salıyorlar. Anladığım kadarıyla Bitcoin bir sonraki düşüşü için hazırlandığından dolayı arkadaşlar altcoin'lerde çok kötü durumda olduğu için Bitcoin dominasyonu salıyorlar. Altcoin'lere para girişi oluyor. Dünden bugüne yani bir düşüş varmış gibi gözükse de ben hesabıma baktım az önce, ciddi bir düşüş yok arkadaşlar. Yani normalde olması gereken gibi ilerliyor şu anda süreç. Bunun dışında total market halen 3 trilyonda, çok iyi haber. Çok iyi haber. 3'ün altına salmadığımız sürece çok güzel devam ediyoruz demektir. Total 3 market biraz salmış vaziyette ama çok kötü durmuyor. Tekrardan bakın 870 milyar dolara doğru gidecek gibi gözüküyor bugün ama önemli olan bizim için 875 milyar doları, daha doğrusu 876 milyar doları aşması arkadaşlar. Çünkü burada biliyorsunuz ki majör bir direnç noktası var, düşüş noktası var. Bu düşüş noktasını aşmamız gerekiyor. Yukarı yönlü ki evet devam ediyoruz diyebilelim. Altcoin'ler için konuşuyorum.
Bunların harici Bitcoin, pardon USDT dominansında hafiften bir yükseliş geldi ama çok bir şey gözükmüyor. Muhtemel olarak bu iki gün boyunca yatayda devam eder diye tahmin ediyorum. Ama önümüzdeki haftadan itibaren bir düşüş beklentisine girmiş vaziyetteyim arkadaşlar. Umarım düşer. Düşerse dediğim gibi altcoin'lere de para akar. Bitcoin'e de para akar. Aynı zamanda Dixie'ye de baktığımız zaman arkadaşlar, Dixie'de de aynı şekilde bir yükseliş devam etti. Dün gece burada kapattılar ama önümüzdeki hafta ve sonrasında arkadaşlar partinin başlamasına az kaldığını düşünüyorum. Buranın altına kapattığımız zaman arkadaşlar, yani 96.770 780 noktasının altında kapattığımız noktada arkadaşlar artık ondan sonrasında daha güzel şeylerden bahsedeceğimizi düşünüyorum. En azından Bitcoin toparlayacak demektir altcoin'lerle beraber. Evet, altına geldiğimiz zaman altın arkadaşlar tekrardan bir düşüş hareketi yapmıştı dün, biliyorsunuz ki çok manipülatif bir şekilde. Şu anda henüz dip noktaya değdiğini söyleyemem. 4300 seviyesine gelmesi lazım en azından dip noktaya değdi diyebilmemiz için. Ama daha da aşağıya sarkabilir arkadaşlar. Dediğim gibi 4270, 4280 noktasına gelebilir öncelikle. Sonrasında 4250 noktasına gelebilir. Sonrasında 4200 noktasına gelebilir. Ve en son olarak 4095 seviyelerine kadar getirebilirler. Hatta ve hatta işi abartabilirler. Orta noktaya kadar çekebilirler bunu. Nedir orta nokta? Ne demiştim ben size arkadaşlar? 3810 seviyesine kadar bile getirebilirler bunu. Yani şu maviye de değecek şekilde 30 Mart'ta bunu en dip noktada, yani 3820 noktalarında görme ihtimalimiz olabilir. Niye 30 Mart? Yani özel bir sebebi yok. Sadece takribi bir rakam koydum. Sakın hani işte kesin 30 Mart'ta buraya düşeceğiz falan gibi algılamayın. Ben sadece hani nerede kesişebilir bunlar diye baktım. 0.5 noktasında. O da burası gibi gözüküyor. Yani tam olarak dediğim gibi şu çıkış trendinin değdiği nokta tam olarak 30 Mart'a denk geliyor arkadaşlar. O yüzden de 0.5 noktasına kadar çekileceğini düşünüyorum açıkçası Bitcoin'in bu çıkıştan sonra. Niye bunu düşünüyorum arkadaşlar? Çok basit bir sebebi var. Bunun sebebi arkadaşlar çok inanılmaz derecede yükselmiş vaziyette olması ve hiçbir düzeltme hareketine gitmemiş olmasından kaynaklı. Altında bir düzeltme gelmesi lazım ki yükselmeye devam etsin. İnsanlar yeni alacak olanlar giriş yapsın. Onun için de arkadaşlar tahminimce 3800 seviyelerine kadar çekilecektir altın. Ondan sonrasında ise 6600 lira kadar, 6700 lira kadar çıkışında hiçbir şey yok arkadaşlar. Hiçbir engel yok önümüzdeki sene. Anlatabiliyor muyum? Yani 7000 lira kadar bile gidebilir arkadaşlar. Belli olmaz ne yapacağı. Yani gayet güzel bir dönem geçirebilir altın önümüzdeki bir sene içerisinde.
Bitcoin'le beraber yükseltebilirler dediğim gibi. Bunun dışında arkadaşlar Amerika'da Nasdaq hisselerinde yine üst noktadayız görüyorsunuz. Yani buradaki support and resistance noktasının tepesinde kapatmış. Önümüzdeki haftada yine yükseleceğini düşünebiliriz bu yüzden. Aynı şekilde sonunda arkadaşlar görüyorsunuz BIST yukarı yönlü kırmaya çalışıyor. Burada kapattı, yani 11.500 seviyesinde kapattı. Önümüzdeki hafta yukarıya doğru yükselişler devam ederse arkadaşlar çok ciddi bir hızlanma görebiliriz. Bakın borsada çok ciddi bir hızlanma görebiliriz. Çünkü Amerika'daki para basımları artık borsaya da girmeye başlıyor gördüğümüz kadarıyla. Ve fiyatı bir anda 14 binlere kadar çekebilirler. Tamam mı? BIST'ten bahsediyorum ama. Sonra tabii ki bu olması durumunda da işte Doğaç olsun, şişe olsun, şişe cam olsun, başkaları. Şişe camı da incelememe gerek yok ayrıca burada. Yani ciddi şekilde yükseleceğini düşünüyorum. Dogecoin'e bakıyorum özellikle arkadaşlar, biliyorsunuz Dogecoin çünkü meme coin'lerin babası. Dogecoin artarsa bütün meme coin'ler artar. Dünkü çıkışı gerçekten çok başarılıydı Dogecoin'in. Aynı şekilde Pepe olsun, Floki olsun, Shiba olsun. Bunların hepsinde arkadaşlar çok ciddi yükselişler gördük. WIF'de dahil olmak üzere hepsinde ciddi çıkışlar gördük. Bu sürecinde devam edebileceğini düşünüyorum önümüzdeki haftalarda. Altcoin'lere de, diğer altcoin'lere yani işte FET olsun, GRT olsun. Bunlara da girdi bu arada para. Ama tabii ki yani meme coin'ler kadar girmedi arkadaşlar. Ama gireceğini düşünüyorum. Ve önümüzdeki hafta bu şekilde devam ederse arkadaşlar daha fazla insanın gireceğini markete düşünüyorum. Bitcoin'i en son düşürdükleri noktada da yani 74 bine kadar indirdikleri noktada olursa böyle bir şey diye konuşuyorum bu arada. En azından altcoin'ler zaten görmüş olduğumuz en dip noktalara gidecektir o durumda. Tamam mı? Daha aşağısına gider mi? Gidebilir tabii ki de. Gidebilir yani ama daha aşağısına gitmesini engellemek için böyle bir şey yapıyor olabilirler. Tamam mı? Ben henüz Bitcoin'deki tehlikenin geçtiğini düşünmüyorum. Halen 74 bin seviyesinin gayet geçerli olduğunu düşünüyorum. O yüzden önümüzdeki hafta çok önemli arkadaşlar. Önümüzdeki hafta verileri inceleyeceğiz. Ve gerçekten önemli şeylerin olabileceğini hep birlikte göreceğiz arkadaşlar. Ocak ayından çok ümitli değilim dediğim gibi ama genel anlamıyla Şubat, Mart, Nisan aylarında Bitcoin adına çok ümitliyim. Nisan, Mayıs aylarında ise altcoin'lerde çok ciddi bir çıkış bekliyorum. Eğer ki böyle olmazsa, eğer ki bu şekilde ilerlemezse süreç, Mayıs'a kadar Bitcoin pumplarsa, altcoin'lerde herhangi bir pump görmezsek, düşük kalırlarsa o zaman beklentim yıl sonuna kalacak arkadaşlar. Ama şu anda beklentim Mayıs ayına kadar, hatta belki Haziran'ın ortasına kadar bir yükseliş durumu söz konusu olacaktır diye düşünüyorum arkadaşlar. Bilginiz olsun.
Evet. Çok teşekkür ederim buraya kadar izlediyseniz. Lütfen kanala abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Bir abonelik artı bir işte aşağıya bir beğeni ve yorumla beraber atarsanız çok mutlu olurum. Çok büyük yardımınız dokunur bana bu kanalda. Yavaş yavaş büyüyecektir kanalımız arkadaşlar. Bu yükselişler geldikçe de büyümeye devam edeceğiz diye düşünüyorum. Çok teşekkür ediyorum sizlere. Geldiniz buraya kadar beni dinlediğiniz için. Akşam saat 7'de tekrar burada olacağız. Günü değerlendiriyor olacağız. Gerçi çok bir şey de olacağını zannetmiyorum ama akşam yine de burada olacağım ben. Konuşmak istediğiniz, sormak istediğiniz, bugün sizin soracağınız kripto coinleri inceleyeceğiz arkadaşlar. Bugün cumartesi çünkü. Fazla bir hareket yok. Bugün istediğiniz coinlere bakacağım. O yüzden akşam yayına gelirseniz çok sevinirim. Siz de en azından biraz daha kendi coinlerinizle alakalı bilgilenmiş olursunuz. Çok teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.